Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ayten Güldere. Yanımda da Berkay Güldere var.
Sesim güzeldi.
Arkadaşlar bugün Sevgililer Günü. Biz de Sevgililer Günü'ne özel çekim yapmak istedik. Vlog çekmek istedik.
Evet.
Onay geldi.
Ha?
Berkay onayı verdiyse tamamdır.
Kızımız da Aybilgemiz de ufacık olduğu için daha Aybilgemiz de küçük olduğu için onu da bırakacak yerimiz yok. O yüzden bırakmak istemiyoruz. Evimizde hediyeleşeceğiz Uğur'la. Yani inşallah siz de beğenirsiniz. Gel kızım gel.
Evet.
Ben onun aldığı hediyeyi bilmiyorum. O da benim aldığım hediyeyi bilmiyor.
Evet.
O da geldi direkt sakladı. Ben de direkt saklamıştım zaten.
Evet.
Bakalım ne aldı çok merak ediyorum.
Evet. Evet.
Evet. Berkay zaten hediye olayını çok seviyor. Şimdi en güzel ana geldik, hediyeleşme zamanı.
Annesinin arkasında ne var?
Hediye var.
Sevgililer Günü kutlu olsun ay.
Hayatım.
Ay. Anne.
Hayatım sevgililer günü kutlu olsun.
Bana hediye mi aldın lan sen?
Hediye aldım sana.
Allah razı olsun. Reklama karşıyız. Açayım mı?
Aç. Aç.
Ya yanlış olmasın bak, bu senenin trendiymiş bunlar. Salaş hem. Buruşturmuşlar güzelim sivitleri.
Biri bu.
Çocuğu ezeceksin şimdi.
Çıkardım.
Sana bu rengi çok yakıştırıyorum.
Çıkardım.
İki tane aldım bak, bir değil iki.
Çıkardım.
Allah razı olsun.
Çıkardım. Çıkardım.
Yeni sezonmuş arkadaşlar bu. Hani biraz yadırgamayın ilk görünce. Şey, bunların kolları biraz bol. Yeni bu senenin sezonu. İstersen değiştirelim. Ha?
Yo, büyüdüğümde de giyerim. Güzel oluyor.
Yeni sezonun modası buymuş bak. Kolları salaş oluyormuş. böyle, Bol.
Tamam ya. İşte giyeceğiz. tamam.
Şöyle Güzel güzel.
Evet. Lazım dediğim geçen gün.
Bu ne ya? Hayır.
Ne hayır? Hayır vallahi ne?
Ben bir şey gördüm burada.
Burnu var. Burnu var işte.
Ayı almışsın.
Hayır.
Şimdi kulağını koparacağım. Şuradan yırtayım da. İnanmıyorum ya.
Kendimi aldım lan.
Ayı mı aldın bana?
Kendimi aldım.
Ay çok tatlı pembe şeker. Arkadaşlar ben oyuncak ayıları çok seviyorum. Uğur da bildiği için bana ayı almış. Acaba çocuklardan bana fırsat gelir mi? Arkadaşlar ne kadar iki çocuk annesi olsam da bir çocuksu yanım vardır her zaman.
Na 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 na.
Yavuz.
Çok güzelmiş gerçekten aşkım ya.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Berkay. Berkay'a bakın, oynayacakmış. Neredeyse boyum kadar arkadaşlar. Neredeyse yani.
Evet, bir 60 santim kadar var. Güle güle kullan bari.
<laughs>
Diyeceğim de bunun kullan. Ama bana benziyor.
Güle güle oyna. <laughs> Hop bir de hop bir de.
Güle güle oyna. Bana bayağı benziyor ya. Aynı ben. Aynı kaşlar.
Bakayım.
Bak.
Bakayım.
Aynı tek kaş.
<laughs>
Aynı burun. Hadi bin aslanım bin.
Tıkıdık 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 tıkıdık.
Ya, Berkay yiyeceğim.
Benim oyuncağım mı yok? Benim iki tane oyuncağım var burada zaten.
Nani? <laughs> Çocuk korktu. Korktu. Al sana ayı.
Arkadaşlar bu video uzar da uzar. İnşallah keyifli izlemişsinizdir.
Kalk da öyle. 14 Şubat. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bayın arkadaşlar da.
Bay bay arkadaşlar.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olur ve beğenirseniz çok mutlu oluruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Yok canım.
Şimdilik hoşçakalın.
Hoş geldin.
Bay bay.
Bay bay.